Mavi Jeton'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Mortal Kombat serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. on birinci bölümdeyiz. Artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz serinin ve bu bölümde Jacqui Briggs'le oynayacağız. Jax'in kızı. Ee, bundan önceki bölümde Tower'da, Tower'lardaki yapacağımız maçlarda hangi karakterle başlayalım diye sormuştum size. Yorumlarınız eksik olmayın. Yazıyorsunuz. Görüyorum hepsini. Hepsini okumaya çalışıyorum. Ve yorumlarla alakalı da ufak bir hafif böyle bir kızma gibi bir şey yapacağım biraz sonra. Ee, bu zamana kadar gelen yorumlarda gördüğüm kadarıyla Scorpion, yani şu ana kadar Scorpion dört e, beğeni vardı. dört istek vardı Scorpion için. Sonra Sub-Zero vardı üç istek. Raiden vardı üç istek. Ee, bu oylama hala devam etsin. on ikinci bölüme kadar devam etsin arkadaşlar. Bakalım on ikinci bölüme kadar işler belki değişir. Belki başka bir karakter daha fazla beğenilir, daha fazla istek alır. Belki onunla oynarız ama şimdilik Scorpion önde gidiyor. Bir de şu var. E, yorumlarda görüyorum. Spoiler olmasın ama şöyle yapalım gibi şeyler yazılıyor. Ben hiç oyun oynamadım dediğim, dediğim gibi. Daha önce hiç oynamıyorum. Yani ilk defa sizinle beraber oynuyorum. E, spoiler yemek istemiyorum. Bir tane arkadaş yazmıştı yorumlardan birine. E, galiba şu ana kadar izleyen yoktur, izlemeyen yoktur. Galiba herkes izlemiştir. Var burada. İzlemeyen var bir tane, <laughs> oynamayan da var. Yani en azından o adam için, şu gariban için lütfen yapmayın. E, zaten bir kişi tam anlamıyla bir spoiler vermiyor. Ama e, birisi ufak bir spoiler veriyor, ufak bir şey söylüyor. Onun spoiler olmayacağını düşünüyor. Bir başkası da başka bir şey söylediği zaman e, ikisinin toplamında anlaşılıyor yani ortaya bir şeyler çıkıyor. Yani ben on ikinci bölümde kiminle oynayacağımı az çok şu anda tahmin edebiliyorum. Ve kimsenin yorumlarını da silmek istemiyorum. Hani bu spoiler içeriyor, içeriyor diye yorumları silmek istemiyorum. Silmedim de zaten. Bir tane kardeşim vardı. Lütfen böyle şeyler yazma dedim. Sağ olsun çok mütevazilikle tamam abi eğer spoiler olduğunu düşünüyorsan sil vesaire gibi bir yorum yazmış. E şimdi onu, bunu söyledikten sonra ben onun yorumunu nasıl sileyim yani? El insaf, adam ne kadar e, mütevazi, ne kadar sıcakkanlı bir şekilde, samimi bir şekilde cevabını vermiş. Neyse, rica ediyorum sizlerden mümkün olduğu kadar spoiler vermemeye çalışalım arkadaşlar. Kardeşler, büyükler, küçükler. Şimdi hazır mıyız? on birinci bölüme başlıyoruz Jacqui Briggs'le. Bakalım neler yapacağız. Hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım.
We land in fifteen minutes. We'll enter the Sky Temple from the terrestrial entrance.
Why not go straight there?
It exists in a different quantum state, slightly out of phase from our reality. It can't be reached by conventional means.
<sighs>
What?
It's just us. No one's coming to help. We either pull this off or...
We will get it done.
By the... What is that?
Don't know.
Ha, bunlar daha yeni fark ediyorlar şimdi Shinnok'un şeylerini.
Elder gods have mercy.
Buckle up, people. I gotta put her down. Looks like the temple entrance is fifteen clicks that way.
Moonlight walk in the woods. Another time, it'd be relaxing.
I wouldn't have pegged you for outdoorsy.
My mother and I live near a forest a lot like this. Really takes me back.
After we wrap this up, we should go.
Fuck me. We're grounded. That shockwave fried the leads.
Then let's get going. We're almost out of time.
Geldi.
What are they doing here?
Looking for the amulet, I bet.
We have to tell them about Shinnok. Call a truce.
Bring them to me!
Ulan Kotal Kahn, sen de bizle beraber olsaydın bu işler hiç böyle olmayacaktı. En büyük suçlulardan bir tanesi de sensin. Bir de o sağ kolum dediğin duvara pisliği.
Or not. The woods. Come on.
They quiet. Sneaky.
Ermac. We sense them, but the forest teems with souls.
Yes, so close.
Bunlar nasıl saklandılar oraya onlar görmeden ya? Bizimkiler.
They're firing fire from Earth.
I see you.
Jacqui, look out!
Ha, tamam anlaşıldı. Bu pislikler. Pis tam tam üstüne denk geldi. Pislik dedim, attı bir şeyler. Kustu, tükürdü pis herif.
You hurt him, you answer to me.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sana.
Of of of. Benimki of oğlum. Seninkinde bir şey yok. Allah Allah. He. Nasıl o hareketleri yapma cesareti gösteriyorsun ki bana sen? He? Nasıl oluyor o iş? Nedir?
That's why you're losing.
Dur, dur. Lan. Lan. Atlıyor zıplıyor Tarzan Rıfkı. Dur oğlum. Heh, öyle yumruyorsun işte.
I play for keeps.
Gel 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 gel. Gelme. Şaka yap. Şimdi gelebilirsin. Ya öyle iğrenç şeyler atmasaydık. Ya şu, şu bak. Hareket. Hareket. Şu mu? Şu şu. Şu şu. Lan oğlum. Hah. Hah. Ha. Ne güzel oldu.
Run and tell your mama about that. Go crawl back under your rock, Reptile.
Yere git lan Reptile. Yerine git.
Ah.
Nereye gideceksen git.
Stop! You need water. Lean your head back.
Ah.
Can you see?
Yeah, yeah, it's, it's fuzzy, but
Better?
Tam gözüne mi kustu lan onu?
beautiful.
Aha. Bir aşk doğuyor orada.
Hold that thought.
Ermac da kara kedi gibi çıktı oradan aradan arkadaş. Adamlar birbirlerine karşı sevgiyle, güzellikle bakıyorlardı. Ve Ermac çıktı oradan. Dedi ki bu işin yeri burası değil çocuklar. Olayı hemen Türk dizisine bağladım.
Ladies' choice.
I've got Ermac.
Ha. Biz hiçbirini almasaydık daha iyiydi. Ne gerek vardı yani? Uf. Ama bu dayağı hak etti.
You are spawn of Jackson Briggs.
And damn proud of it. I know what you did to him.
We took your father's arms. We will take all of you.
Yok yok, bu dayağı hak etti. Ulan bizden ne kadar büyük herif. Boy olarak. Ama yürek var mı? Yürek. Onu göreceğiz şimdi. Yürek var mı? Biraz varmış. Biraz ama. Hua! Tuf tuf tuf. Dur. <laughs> Tuf tuf derken kontrolü elimden attım lan. Dur.
You get no sympathy points.
Ya abi hemen ne çabuk başladı ya. Hadi be. Ne oluyor lan? Co- coştum bir anda. Bak. Bak bu da atlıyor zıplıyor. Hocam. Hiç vuramayacağız mı sana? Lan. Hı. Lan. Ee, öyle. Öyle. Ondan sonra. Çok güzel. O da güzel. Bu güzel değil. Bu da değil oğlum, git ya. Öldürme lan. Çok güzel. Çok güzel. Ye bunu da. Süper be. Süper. Jacqui Briggs.
That was for you, Dad.
Wins. Aklını alırım. Vermedim. Aha. Bu çocuğun kafa kırık. Normal değil yani.
Squeeze, squeeze, Tor! Your eyes, so bright. Gonna carve 'em out!
Haksız mıyım? Bu çocuğun kafa kırık değil mi? Allah aşkına yani. Normal değil bu ya.
Trickery! Deceit!
No more tricks. Just a straight-up beatdown.
Gel lan gel. Gel. Ufacık çocuğa yenilmeyiz herhalde. Şu bir. Dur. Dur. Seni bir tutsaydım. Ha. Lan. O alete bindirmeyeceğim seni diyecektim de. Ulan hepsi korunuyor artık ya. Sen korunursan yumruk, tekme, karışık hepsi yersin öyle işte.
Enjoying yourself so far?
Pis adam. Dur. Gel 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 gel. Gel koçum. Ama bir şu hareketin iyi sen. İyi. Güzel. Saplanıyorsun sen öyle. Git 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 git. Git.
Come strong or not at all.
Gözüm görmesin.
Two for one. I'll take it.
Hı.
İsterseniz on ikiye bir olun. on ikiye bir. Jacqui Briggs. Hepinizi halleder. Briggs mi? Briggs. N'siz. N harfi yok.
We know D'Vorah is here. Where is the amulet?
Kotal Kahn, the situation has changed.
Do not fling your spittle at me.
Uf. Biz bunu kurtaracağız ya. Kesin. Geldi.
You tell him?
Not yet.
He needs to know that...
Busy!
I will kill you both.
Shinnok's been freed. He's at Raiden's Sky Temple. He's already infected Earthrealm's life force.
The heavens boil. Earthrealm is lost.
Not if we hang together.
I will appease Shinnok, bring him your heads, gain time to bolster Outworld's defenses.
Gel. Gel oğlum.
You need to help us, Kotal Kahn.
It is too late for Earthrealm. Shinnok is now its master.
Senin o bıyıklarını sevmemiştim hiç. Kotal Kahn. Bu hareketini de sevmedim. Yemek zorundasın o tekme. Oğlum nasıl savunuyorsun ya? Ye lan ye. Ulan sen de korundun iyi mi? Ulan. Oha. Dur dur dur. Ha, şunu unuttum. Unut. Unutmakla iyi yapmışmışım. Ne oluyor oğlum? Bismillah. Dur lan. Dur ulan. Lan Kotal. Heh. Çata mı? Çata ne oğlum? Heh. Heh. Ha, kır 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 kır. Elini, başını, kafasını, gözünü. Gözünü Z ile kır. Her şeyini kır. Yapma, yapma.
Taste the blade of Osh-Tekk!
Heh. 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 Çok güzel.
That's why you're losing.
Ana bir de gülüyor. Bir de gülüyor. Dayağı yedikçe gülüyor. Mazlum gibi bu. Mazlum. Mazlumu getirin bana. Oğlum. Yok abi bu bizi dövecek mi? Dövmeyecek mi? Lan oğlum. Cominix mi?
Yapma be.
Don't impress me.
Yapma be. Yapma be. Yapma be. Allah kahretsin seni. Dayağı yedik ama.
Shinnok is now its master.
Sus lan. Her şey senin yüzünden ve senin o sağ kolun dediğin arkasından önünden saçma sapan şeyler çıkan, neler çıkan, ayaklar, eller çıkan o iğrenç kadın yüzünden oldu. Onun için dayağı hak ettin Kotal Kahn. Yalnız ben iyi coştum ha. Çok iyi coştum. Var ya şu kadar vurdu, şu kadar. Yoksa perfect almıştım.
That's why you're losing.
Flawless Victory. Oha. Gel oğlum gel. Gel gel. Allah Allah. Allah Allah. Ha? Ha? Ye şunu lan. Ye şunu be. Ye şunu. Dur. Dur. İşte bu kadar. <laughs> Şöyle bir aparkatla işini bitirdim.
You should have been with us.
That's enough.
O kadar adamı dövdüm.
Fuck me.
Kesin de çok terbiyesiz ha. Ama kesin eminim Eren buralara kahretsin yazacak yani kesin.
Don't know about you guys, but I'm living the dream.
You have odd dreams.
Cattle, you die tonight. Nita!
Bir tane oğlum. Geldi adamın, adamın kralı geldi. Dibi geldi, dibi. Şunun hareketlere bakar mısın ya? Tam karizma.
You stood together against formidable odds. Lesser warriors would not have fared so well.
Thanks, Grandmaster.
I will remain here to push Kotal Kahn back to Outworld. Proceed to the Sky Temple. Earthrealm's fate lies with you.
Arkadaki çalan müzikler de gayet hoş ama dur dur. Durdurma ya. Şu merakımı gidermem lazım. Son bölüm kimle?
Lord Shinnok is
Heh. Tahmin etmiştim işte. Hep sizin yüzünüzden. O sizin <laughs> vermiş olduğunuz spoilerlar yüzünden tahmin etmiştim Cassie Cage'le oynayacağımızı. Neyse olsun. Sıkıntı değil, sorun değil. on birinci bölüm iyiydi, güzeldi. Biraz sanki bakayım on sekiz dakika falan. Biraz kısa mı geçti ne? Neyse olsun. Evet arkadaşlar, on birinci bölümün sonuna geldik. Unutmayın, hala oylama devam ediyor. Ee, Tower'lardaki oynayacağımız, ilk oynayacağımız karakteri siz seçiyorsunuz. Yani en fazla karakter, en fazla yorum gelen karakteri alacağız. Onunla oynayacağız ilk olarak. Sonra ikinci karakterde de aynı şekilde yine oylama yaparız. Böyle bu şekilde devam ederiz. on birinci bölüm bu kadar. on ikinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Mavi jetondan ayrılmayın. Beğeni butonu. Beğeni butonunu lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.